Bu benim ciğerim, kardeşim Mustafa Teker. Oğlum Muhammed Emin. Bu gelinimiz Emine. Kamile Teker. Bu benim ciğerparem kızı Berfi Fatma Teker. Bu Gamze Nisa. İlk göz ağrım, ilk dünyaya geldim, ilk kızım, ilk beni mutlu eden. Bu Tülin Melek, Tülin Melek'im, melek kızım, melek kızım, melek oldun gitti kızım. Hep Elif kızım, en küçük kızım, en küçük kızım, çok değerli kızım. Bana dedi baba, baba, ben Elif'im. Dedim sen Elif'sin. Elif Kur'an'da geçerli. Orada senin ismin var. Bu da çok değerli. Çok değerli. Çok değerli. Değerli eşim İsmail. Çok değerli.
Biraz yakında çekse hemen olur yakın.
Hasan. Hasan Erda büyümüştü. Askere gidecekti. Askerlik çağı gelmişti. Askere gidecekti. Zamanı dolmuştu. Gidecekti askere. Kurban olduğum Allah kısmet etmedi, nasip etmedi. Daha 2-3 yaşındaydı. Daha 2-3 yaşındaydı. İşten eve geldiğinde bana gelip sarılırdı. Mehmet amca, Mehmet amca. Bu da of. Bu da benim oğlum, kardeşim, ciğerim. Bu da benim Abdullah. Bu da benim kardeşim. Kardeşim Abdullah. Bir baştan bir başa, bir baştan bir başa. Hep şehitlerim var. Ciğerparem var buralarda. Ben sizi nasıl unutacağım? Ben sizi nasıl unutacağım? Unutulacak gibi değil ki unutayım. Unutulacak gibi değil ki. Hep benim çocuklarım, benim canlarım.
Ben sizi nasıl unutacağım ya? Bu neydi ya bizim başımıza geldi? Bu neydi ya? Memleket bu kadar acımasız ya. Bu Adıyaman bu kadar acımasız ya. Eşim, çok değerli eşim. Ne hayalleri vardı. Kızlarımın ne hayalleri vardı. Ne hayalleri vardı. Büyüyeceklerdi. Evlenme çağına gelmişlerdi. 19 yaşına girmişlerdi. 17 yaşına girmişlerdi. Üniversiteyi bitirmişlerdi. Ben bu kızları nasıl unutacağım? Kardeşlerimi nasıl unutacağım? Yeğenlerimi ben nasıl unutacağım ya? Beni bırakıp gittiniz ya. Benle Çınar Efe'yi bırakıp gittiniz ya. Biz tek başımıza kaldık ya. Gece oluyor yoksunuz. Gündüz oluyor yoksunuz. Ben ne yapacağım? Sizsiz hayat, sizsiz hayat acımasız oldu. Siz olmayınca bu hayat çekilmiyor. Çekilmiyor bu hayat. Of of. Tülin, Tülin kızım. Of Elif Sıla, Elif kızım. İsmail, kızları al. 4 tane kızı alıp gittin. Böyle Çınar tek başımıza kaldık. Böyle Çınar tek başımıza kaldık. Kızların bir tanesini bana bıraksaydın ya ne olurdu. Bir çocuk ya. Bir çocuğu bana bıraktın ya. 4 tane kızı alıp gittin ya. Ya bari Gamze'yi bıraksaydı. Bari Tülin'i bıraksaydı. Bari Berfin'i bıraksaydı. Elif'i bıraksaydın. Birisini bıraksaydın bana ya. Kızım yok. Tek oğlum bu kaldı. Kızlarım hepsi uçtu gitti. Melek oldular. Öbür dünyaya uçtular. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Bu deprem bizi yiyip, yiyip bitirdi. Bu deprem bizim canımız, ciğer paralarımızı alıp götürdü. Of. Of of ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi benim çocuklarımı, kardeşlerimi, burada vefat eden binlerce insan var. Onları şehit mertebesine yükselt ya Rabbi. Ya Rabbi onları şehit mertebesine yükselt ya Rabbi.
Oo melek çocuklar, melek kızlarım, melek yeğenlerim. Mesela abiniz geldi. Niye kalkmıyorsunuz? Ben yanınıza gelmişim, niye beni karşılamıyorsunuz ha? Bana bıraktın ya. Bana bir kızı bana bıraksaydın ya. Bana dörtünüzü bana bıraksaydın ya. Of of. Allah'ım yarabbim.
Depremi ilk gece rahmetli beni kaldırdı ve eşim beni kaldırdı. Uyandırdı. Sonra o uyandırdıktan sonra beni dedim ki git, ben dedim ki git kızları getir yanıma. O giderken gitmiş, ellerini bile üstüne kapatmış, öyle vefat etmişler, bana söylediler. Çünkü ben burada değildim, ben Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ndeydim. Orada depremden sonra ben iki şeyim, hayatım yani çünkü ben hayatta değildim yani kurban oldum. O önce Allah'a hayatımı borçluyum, sonra oradaki doktorlara hayatımı borçluyum. Onlar beni geri hayata döndürdüler. Ve orada ben eşim beni kaldıktan sonra gittikten sonra çocukları almaya giderken işte ellerini böyle üstüne kapatmış. Ondan sonra kapatırken bu sefer ben de balkon kapısını açtım. Balkon kapısını açtım. Bir sefer beni içeri geri çekerken birden beni 6. kattan dışarıya, balkondan dışarı aşağıya çekti. Ben binadan ayrıldığım zaman birden hemen şey oldu. Bir baktım ben binadan ayrıldıktan sonra bir baktım güm sesi geldi. Ben binadan ayrıldıktan sonra bina yıkıldı. Bina yıkıldı. Ondan sonra biz yere düştük. İşte oraya düştük. Ondan sonra benim yeğenim geldi, beni orada şey yaptı. Ondan sonra kaynım geldi. Ondan sonra bizi Parkup'tan sonra 400'e, 400'den sonra işte helikopterle bizi Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne, Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne sonra orada işte belli bir zaman orada yoğun bakımda kaldım. Ondan sonra servise geçtik. Servisten sonra işte Adıyaman Havalimanı'na geldik. Adıyaman Havalimanı'na geldiğimiz zaman ben işte uçaktan indikten sonra beni getirdiler. Birinci kapı, ikinci kapı açıldı, üçüncü kapı açıldığında bir baktım ki karşımda oğlum. Oğlum bir bana geldi, bir sarıldı. Baba dedi, baba dedi. Sarıldı, baba. Annem yok, ablalarım yok, kimsem kalmadı. Sarıldı. Dedim ya oğlum sen ben geldim senin yanına. Yani çok acı bir şeydi. Ondan sonra geldim. Ondan sonra kaynımgile geldim. Kaynımdan sonra işte ablamgile, ablamgileden sonra geçtim. Amcamgile geçtim. Ondan sonra işte böyle bir Konteynere geçtim. Ondan sonra şu an konteynerde ikametgah ediyorum. Bizim bir kardeş olarak iki tane kardeşim çocuklarıyla birlikte kimsesi kalmadı. Hem Abdullah hem Mustafa'nın hiç kimsesi kalmadı. Onlar kapıyı bile sürgülediler, gittiler. Çünkü kimse kalmadı. Benim ailemde 4 tane kızım vardı, eşim vardı. Onlar ikisi de beşi vefat etti. Abim olarak da İbrahim abim vardı, eşi vardı, Hikmet vardı, Hidayet vardı, çocukları vardı. Hikmet'in çocukları yanında değildi, başka bir yerdeydi. Hidayet'in ki mesela yanındaydı, sadece öyle oğlu kurtuldu, eşi kurtuldu. Hidayet'in ki eşiyle oğlu kurtuldu. Ötekiler kimse kalmadı. Yani abimde kimse kalmadı. Abim kalmadı işte. Abdullah'ın çocukları Abdullah, Mustafa'nın çocukları Mustafa, kimse kalmadı.
Kuldan gelmedi. Çok şükür ya Rabbi. Sana hamdolsun ya Rabbi. Ne yapabilirim? Ya Rabbi sen bana sabır ver ya Rabbi. Ya Rabbi sen bana sabır ver ya Rabbi. Ya Rabbi sen bana sabır ver ya Rabbi. Herkes vefat etmiş. Kimse kalmamış. Kimse kalmadı. Ben oğlum tek bu dünyada kaldım. Başka kimse kalmadı. Hayat acımasız ya. Hayat vallahi acımasız ya. Benim kızım, en büyük kızım 19 yaşındaydı. Opsiyonluğu okuyordu, bitirmişti. İşe başlayacaktı. Onun bükücü götürün melek. O üniversiteye gidecekti. Kısmet olmadı, nasip olmadı. Berfin, Fatma aynı şekilde o da liseye gidecekti. Elif Sıla ortaokula gidecekti. Hasan Arda, Abdullah, Abdullah'ın benim kardeşimin oğlu askere gidecekti. Onun bir küçüğü Merve, Eda, Mehmet Ali, Mustafa'nın çocukları Buse, Serpil, Raboş, Mehmet Ali, Muhammed. Yani gerçekten çok, çok zor ya. Vallahi çok zor ya. Biz ne hayallerle bu dünyaya geldik. Ne hayallerle çocuklarım vefat etti ya. Kardeşlerim vefat etti, yeğenlerim vefat etti. <laughs> Ne hayallerimiz vardı bu dünyada. Ne hayaller vardı.